Bir gecede kimse zengin olmuyor. Ne kadar güzel bir ürün bulup ne kadar inovasyon yaptığınız bir ürün olursa tabii ki de karlılıkları var. En önemli şeylerden birisi reklam satacaksın. İlk önce gömleği giymen gerekiyor. Daha sonra kravatı takman gerekiyor. Rekabet olarak diğer satıcılardan aslında öne çıkmaya çalışmak gerekiyor. Bunun için de belli bir süre de gerekebilir. İlk aydan da olabilir. Ürünün nişliğine göre de değişebilir bu.
Serhat merhaba, nasılsın? Hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Bize biraz kendinden bahsedebilir misin?
Tabii ki 2016 yılında Güzel Sanatlar Fakültesi mezunuyum. Sakarya Üniversitesi'nden mezun oldum. Daha sonrasında kısa bir süre kurumsal hayatım oldu. Kurumsal çalışırken bir yandan da uluslararası ticaretle ilgilenmeye başladım. İşler büyüyünce de kurumsalı bırakıp tamamen uluslararası ticarete dönmeye başladım. Şu anda da halihazırda devam etmekte.
Peki e-ticaret derken burası geniş bir alan. Tam olarak ne yapıyorsun?
E-ticaret geniş bir kavram. Abi biz kendi markamızı üretip yurt dışındaki e-ticaret platformlarında ürün satarak devam ediyoruz. Yani aslında bunlar da kendi pazar yerlerinde aslında satış yapıyoruz. Amazon ve Etsy gibi pazar yerlerinde satış yapıyoruz.
Bu Amazon'da satış yapmak son zamanda çok popüler hale geldi. Aslında böyle kocaman bir ekosistem de burası aynı zamanda. Danışmanları var, eğitimleri var, teknolojileri var. Bu iş çok mu karlı? Yani böyle bir gecede zengin olabileceğin bir iş mi bu?
Bu iş aslında kardan ziyade şöyle bir şeye bakabiliriz bu işe. Ticaret olarak görmek gerekiyor. Bir gecede kimse zengin olmuyor. Ticarette de abi genel hayatta da kimse zengin olmuyor. Bu bir prosedür. Yani bir uzun bir yolculuk aslında. Ne kadar güzel bir ürün bulup ne kadar inovasyon yaptığınız bir ürün olursa tabii ki de karlılıkları var. Sonuç olarak kurlar çok yüksek olduğu için yurt dışına satışlar da onun benzer oranda karlılık oranı artıyor aslında. Ondan kaynaklı.
Peki burada o zaman bu işin kazancı yurt dışına satıyor olmak, Türkiye'ye satıyor olmak.
Kesinlikle abi. İkincisi de alım gücünün yüksek olması aslında. Standartlar yüksek olduğu için de doğal olarak da hacim de artıyor. Ondan kaynaklı.
Burada bir fiyat farkı mı var? Yani Türkiye'de mesela atıyorum 20 liraya satılan bir şey, yurt dışında 20 dolara mı satılıyor? Nasıl işliyor?
Evet, birim olarak bakabiliriz abi bu tür şeylere. Sonuç olarak her ülkenin kendi para birimi olduğu için doğal olarak da birim olarak hesaplayabiliriz. Yani o yüzden aslında biraz daha karlılık fazla oluyor.
Peki aslında burada işin içerisinde pek çok süreç devreye giriyor. Buradan ya da başka bir ülkeden malın çıkışı var, ondan sonra gümrüklemesi var, orada depoları var.
Evet.
Bu kadar aslında uluslararası ticaret diyebileceğimiz bir iş, tek bir girişimcinin ya da böyle birkaç kişilik küçük bir şirketin skalasında nasıl karlı kalıyor?
Şöyle, bu biraz hacimle ilgili bir şey. Aslında ilk başta tabii ki de herkes kendi tek başına başlıyor işe. Bizim buradaki en büyük avantajımız Amazon'un satış yaptığımızda kendi depolama sistemi, lojistik yönetimi vesaire hepsi kendi bünyesinde olduğu için aslında tek bir kişilik operasyonla idare edilen bir şey. Fakat bütün operasyonu kendiniz yapıyorsanız, depolamayı, sevkiyatı vesaire kendiniz yapıyorsanız doğal olarak ekip arkadaşı gerekiyor aslında. Buradaki en büyük avantaj Amazon tarafındaki kendi depolama sistemi olması.
Yani aslında siz burada Amazon'un depolarını kullanıyorsunuz. Onların getirdiği çeşitli imkanlardan faydalanıyorsunuz. Böylece bu tarafta bir yatırım yapmanıza da gerek kalmıyor.
Kesinlikle öyle abi. Çünkü Amazon bize bunu vaat ediyor aslında. Aslında burada iki farklı depolama çeşidi var. Birisi Fulfillment by Amazon, yani FBA dediğimiz sistem.
Buradaki bütün operasyonel, lojistik, depolama vesaire, kargolama, iade süreçleri Amazon tarafından yapılıyor. Fakat bir diğer sistem ise FBM sistemi var. Bu da Fulfillment by Merchant diye geçiyor. Bütün bu süreçler hepsi sizin tarafınızda yapıldığı sistem. Doğal olarak biz Amazon'la müşteriye sunduğu şey aslında hızdan kaynaklı. Hız ve güven vaat ettiği için FBA deposuna gönderiyoruz. Zaten depoya mal gidince de sizi ön plana çıkartma olanı çok çok yüksek. O yüzden Amazon depolarına gönderiyoruz. Gönderilen bu süreçte abi tek kişilik ya da iki kişilik bir ekiple aslında süreç idare edilebiliyor. Çünkü bütün her şeyi iade sürecine kadar yönettiği için abi burada ekstra bir kendimize masraf ve çıkartmıyoruz.
Peki masrafla ilgili şeyleri bir yana, benim bir malım var diyelim. Evet. Bunu internette satmak istiyorum. Kendi internet sitemden satmakla bir pazar yerinde satmak arasında nasıl bir fark var?
İkisinin de kendine göre avantajları ve dezavantajları var. Birincisi abi kendi web sitende satıyorsan eğer hiçbir müşteri kaynağın yok, trafiğin yok. Doğal olarak bir dezavantaj. Fakat pazar yerine satıyorsan doğal olarak halihazırda bir müşteri kitlesi var. Bilinirlik var, güvenilirlik var. Fakat kendi pazar yerinde ise bunu sağlamak gerekiyor aslında. Bunu sağladıktan sonra kendi pazar yerinin daha çok karlılıkları olabilir tabii ki de. Fakat oradaki yine depolama sisteminde de kendi operasyonu yapman gerekiyor. Ödeme altyapını kendin kurman gerekiyor. Pazar yerlerinde bunların hepsini sağladığı için aslında iki tarafından kendine göre avantajları ve dezavantajları var. Örnek veriyorum, ödeme sistemi atlamışken pazar yerinde 15 gün 30 güne kadar vade oluyor mesela. Fakat kendi web sitende bu 1-2 güne kadar düşüyor.
Peki bu pazar yerini seçerken nasıl hareket etmem gerekiyor? Ya Amazon var, Etsy var, öbür tarafta eBay var, Ozon var. Bunlar nasıl ayrışıyor birbirinden?
Bunların hepsi abi market hacmine göre değişkenlik gösteriyor aslında. Amazon sonuç olarak global pazarlardaki lider, dünya devi aslında. Fakat örnek veriyorum Etsy tarafında. Mesela kendi ürününüzü satıyorsunuz. Kendi evde yapılan bir ürünü satıyorsunuz. Ya da daha el emeği olan ürünler. Mesela el emeği ürünler Amazon'da çok gitmez. Amazon daha çok fabrikasyon üretim açısından sürdürülebilirlik oranları için daha güzel bir pazar aslında. Fakat el emeği işte daha örgüsel, daha böyle sanatsal ürünler için Etsy tarafı olabilir. Şimdi Ozon tarafı da Rusya tarafı. Sonuç olarak her pazar yeri her ülkede lider olamıyor. Mesela Polonya'da da farklı bir pazar yeri lider. Ama Ozon da mesela Rusya'da lider. O yüzden de bu tamamen marketin hacmine göre değişkenlik gösterebiliyor. Bu arada Amazon da el emeği ürünler artık yeni bir platform kurdu. Amazon Handmade diye. Orada da el yapımı ürünleri, işte sanatsal ürünleri satılabilir mesela Amazon tarafında da. Ya orada aslında ben mesela Türkiye'de çok fazla Güzel Sanatlar Fakültesi mezunu var. Çok fazla elde yapılan ürünler var.
Yani oralara girip insanların denemesini isterim mesela.
Peki bu ülkeyi nasıl seçiyorsunuz? Yani şimdi bahsettik işte Ozon dedik, Rusya için öbür tarafı başka yerde başkası popüler oluyor gibi durumlar var. Burada ben Türkiye'de oturan birisi olarak nasıl satacağım ülkeyi seçeceğim?
Şimdi ben buna ilk başta başlarken hep Amerika olarak başlamıştım. O yüzden öyle devam etti. Fakat X bir üründen bahsedelim. Mesela Amerika'da karlı olmayan bir ürün diğer ülkelerde karlı olabilir. Burada karlılık devreye girebilir. Fakat Etsy platformu için konuşursak eğer, Etsy zaten bütün platformları, bütün ülkeleri kapsadığı için tek bir yerden satış yapıyorsunuz. Fakat Amazon'da şöyle bir sistem var. Avrupa, Amerika, işte Japonya gibi kendi bölgelerinde operasyon hizmetler var. Burada aslında ürünle ilgili karar verirken pazara göre de seçim yapılabilir. Şimdi sonuç olarak Amerika'da giden bir ürün Avrupa'da belki satış yapamıyordur. Ya da Japonya'da giden bir ürün diğer pazarlarda gitmiyor olabilir. Ona bakarak aslında ürününüze göre pazar yeri seçebilirsiniz.
Peki o zaman bir adım daha geriye gideyim.
Tabii.
Ürünü nasıl seçeceğim?
Abi ürün seçerken eğer sıfırdan bir girişimciyseniz müthiş bir yenilikçi olmanız gerekiyor. Yani girişimcisiniz, inovasyon yapabilirsiniz, ürünleri geliştirebilirsiniz, insanların sorununu çözebilirsiniz. Kendi sorununuzu da çözebilirsiniz. Yani örnek hatta burada bir şey yapalım. Kendi çevremizden başlayalım. Mesela son 5 siparişi ne internetten? Hani yakın çevrede olabilir.
Yani telefon kılıfı, cam filmi kılıfla beraber çok doğal olarak ev alışverişi falan filan.
Gibi. Mesela sadece kendi çevremizde bile 5'er tane ürün sorarak aslında bir sürü ürüne data toplayabilirsiniz aslında. Sadece insanları gözlemleyebilirsiniz. Mesela Amerika'da diz sorunu var. Neden abi? Ağırlıktan dolayı aslında. Mesela menisküs sorunu var. Sadece bir ülkedeki insanların sağlıksal bir şeyine bile çözüm üretebilirsiniz aslında. Ya tamamen gözlemleyerek olabilir. Ya da şöyle bir örnek vereyim. Mesela sağımızda bir ağaç var. Ya bu ağacın abi bir sürü şeye ihtiyacı var. İşte saksısı var, taşı var, sulama kiti var, ne bileyim budama makası var. Bunların hepsini kit haline bile getirebilirsiniz. Sadece bir ağaçtan bile 10-15 tane ürün çıkartıyoruz aslında. Tamamen bakış açısıyla ilgili bir şey aslında. Daha sonrasında bu zaten geliştikçe artık her ürünü satabilme potansiyeline ulaşmış oluyorsunuz.
Yani aslında ürünümü de kendi günlük hayatıma ya da o ülkedeki insanların yaşayışına bakarak seçmem lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki bu ürünle birlikte bir de katma değerli ürün diye bir şey var. Bu nedir?
Şöyle aslında daha deminki örnekten ziyade mesela ağaç örnek verdik ya, mesela bunu set haline getirmek ürün fiyatını yükseltiyor aslında. Ve kullanıcıya da birden fazla alışveriş yapmadan kit satarak tek bütün seti sattığınız abi bu aslında bir katma değer katıyor aslında ürünlere. Biz bunu çok öğreniyoruz çünkü insanlar set halinde ürün alırken hem fiyat avantajı sağlıyor hem de siz kargolama, lojistik vesaire gibi avantajlar sağlıyorsunuz. Ve müşteriye de içeriye gel diyorsunuz aslında. Ben size bir kit satıyorum, bir set satıyorum, katma değerli bir ürün satıyorum aslında. Bundan kaynaklı. Bir ikisi de şu da olabilir. Son dönemde insanları incelediğinizde biraz mutsuzlar aslında. Ve kişiye özel şeyler çok fazla talep göstermeye başladı. Yani kişiye özel kolye, cüzdan gibi şeyler. Kişiye özel ürünler de katma değerli ürünlerdir aslında. Bunları yaptığımızda fiyat yükseldiğinden dolayı aslında ürünlere katma değer yapıyoruz. Standarttan çıkartmak oluyoruz aslında.
Peki ürünü bulduk.
Her şeyi başardık burada. Platform belli, ürün belli, satacağımız ülke belli. Bizde ne gerekiyor? Yani benim ne özelliklere sahip olmam gerekiyor? Çok iyi bir pazarlamacı olmam mı gerekiyor? İşte çok fazla sermayemin mi olması gerekiyor? İngilizce mi bilmem gerekiyor? Bu işi yapmak için ne lazım?
Temel olarak İngilizce bilgisi yeterli aslında. Sonuç olarak çok fazla müşteriyle iletişime geçmiyorsunuz siz. Pazarlarında zaten kendileri otomasyon sistemleri olduğu için cevaplıyorlar. Sen de birincisi abi girişimci olman gerekiyor. Yani biraz zaman ayırman gerekiyor. Günlük 1-2 saat çalışarak sonuç olarak çok fazla bir katkı sağlayamazsın. Yani kazanç da sağlayamazsın aslında. Yani kimisi mesela ek iş olarak yapmaya çalışıyor. Yapabilirsiniz ama gecenizin belli bir saatinizi ayırmanız gerekiyor. Birisi zaman, ikincisi heyecan, girişim. Hepsinin olması gerekiyor abi sen. Tabii ki de daha sonrasında sermayeye geleceğim. Biz uluslararası ticaret yaptığımız için doğal olarak kurlar da yüksek olduğu için maliyetler çok yüksek. Yani sermayeniz olması gerekiyor belli başlı. Sonuç olarak siz müşteriye en önemli şeylerden birisi reklam satacaksınız. Yani ne demek bu? Resim satacaksınız. Siz bir kere bir ürününüzü görsel çekmeniz gerekecek. İşte fotoğraf, video. Hepsini yapmanız gerekiyor ki müşteri zaten senin ürününüzden emin olması gerekiyor. Doğal olarak bunlar için hepsi sermaye gerekiyor ve pazarlama, reklam için de bütçe gerektiği için aslında belli başlı bir sermayeniz olması gerekiyor.
Buna destek olan teknolojiler var mı burada? Yani ben başladım, satış yapmak istiyorum. Satış yaparken hem bunları arttırmak hem de işte benim ismimi, markamın ismini daha çok duyurabilmek için ne kullanmam gerekiyor? Burada işte bir program mı var, bir reklamlama platformu var? Burada ne yapmam gerekiyor arttırmak için?
Pazarların kendi içinde reklam bölümü bulunmakta zaten. Hepsinin kendi algoritması var. Kendi içinde reklam çıkabiliyorsunuz. Fakat dış trafiğe de çok önem veriyorlar. Sosyal medya, influencerlar, Pinterest vesaire, YouTube gibisinden hepsini kullanmak gerekiyor aslında.
Peki burada pazarlamayı yaparken ben ürünümün fiyatını nasıl belirliyorum?
Biz ürün bulduktan sonra bizim belli başlı aşamalarımız var. Birisi pazar analizi. Pazar analizi, bu pazara satış yapan ilk 100 satıcıyı biz alıyoruz. Bu 100 satıcının ortalama satış fiyatlarını çıkartıyoruz. İşte pazarı domine ediyor mu, etmiyor mu? Market hacimlerini çıkartıyoruz. Pazarlarındaki satış oranlarını bölüyoruz. Bunları hepsini bildikten sonra ona göre kendimizi hazırlıyoruz. Şimdi örnek vereceğim. En çok satan marka 20 dolara sattığını varsayıyorum. Fakat bizim hedeflediğimiz fiyat 40 dolar. Doğal olarak müşteri size gelmesi için belli başlı kriterler olması gerekiyor. İşte nedir? Yorumdur, fiyattır. Yani müşteri çekebilmek için aslında diğer satıcılarla rekabet etmek gerekecek. Biz buradaki analizlerden sonra bu rakam kurtarıyorsa aslında giriyoruz. Eğer bu rakam kurtarmıyorsa çok oraya sıcak bakmıyoruz. Çünkü müşterinin zaten belli başlı bir datasını çektiğimiz için, kimin ne kadar çok sattığını da gördüğümüz için o yüzden bunlara dikkat ediyoruz.
Şunu görüyorum burada aslında şu an fiyatlama yaptık. Geri döndük, işte kendimizle ilgili hem bir sermayemiz oldu hem reklamlamayla ilgili temel bir şeyler öğrendik. Yine aynı şekilde işte pazar analizleri, pazar yeri analizleri gibi işler yaptık.
Bu biraz bana şey çağrıştırıyor. Yani bu sektörün ya da bu işin bir danışmanlığı olması gerekiyor. Sanırım var böyle bir hizmet. Pek çok insan da bu tarafa yöneliyor. Yani kendi satmaktansa danışmanlığa gidiyor. Bu sistem nasıl işliyor burada?
Şimdi bu sistem çok fazla danışman var. Evet, bu doğru. Benim 7 sene olduktan sonra bu sene <laughs> yaklaşık 5-6 aydır bir hizmetim var bu konuda. Şimdi ilk önce abi gömleği giymen gerekiyor. Daha sonra kravatı takmam gerekiyor. Fakat bizde bu tam tersi ilerledi biraz. Yani genel olarak piyasadan bahsediyorum. Herkes satış yapmadan danışmanlık vermeye başlayınca aslında doğal olarak da çok fazla zararda oldu. Yani gördüğümüz kadarıyla çok fazla da mağdur oldu. Şimdi burada biz matematiksel verilerle ilerliyoruz. Sonuç olarak bir data çıkartıyorum ben. Pazar analizi, ürün analizi, yatırım planı vesaire hepsini matematiksel olarak işlediğimiz için aslında bunu da karşıya sunuyoruz. Maliyetlerimiz bu, lojistiğimiz bu, depolamamız bu, pazar şeylerimiz bu. Her şeyi sunduğumuzda karşı taraf okey veriyorsa aslında biraz daha şey yapıyoruz. Çünkü matematik yapmadan, yani e-ticaret de aslında bir ticaret abi. Sonuç olarak her şey matematiğe çıkıyor. Rekabet olarak diğer satıcılardan aslında öne çıkmaya çalışmak gerekiyor. Bunun için de belli bir süre de gerekebilir. İlk aydan da olabilir. Ürünün nişliğine göre de değişebilir bu. Sonuç olarak sizden önce giren firma 100.000 yorumu varsayıyorum. Satış fiyatı 20 dolar yine varsayalım. Şimdi biz buna rekabet edebilmek için müşteriye ne sunmamız gerekiyor? Birincisi ya fiyattan gel gel yapmamız gerekiyor. Fiyat avantajı sağlamamız gerekiyor. Ya da belli bir yorum aşamasına gelmemiz gerekiyor ki diğer firmadaki satışları kendimize çekebilelim. Ne olabilir? Set de olabilir mesela. Beşli bir ürün satıyordur rakibiniz. Siz ne yaparsınız? 7'li set yaparsınız. Aynı fiyata koyarsınız. Doğal olarak müşteri size gelecektir. Bunların avantajını sağladıktan sonra aslında biraz daha kâra geçiyorsunuz. Yani hemen böyle ürünü koyduk, sattık gibisinden bir şey söz konusu değil. Çok niş ya da farklı bir ürün değilse.
Peki bir insan bunun satışını yapmak yerine, yani gidip de kendisi satmak yerine neden danışmanlık tarafına yönelir?
Birincisi maliyeti yoktur. Yani sermayesi yoktur. Doğal olarak da sıfır sermaye ile sadece bilgiyi kullanarak para kazanabilir. O yüzden aslında biraz daha kolay yoldan para kazanma gibi baktıkları için aslında daha çok böyle danışmanlar vesaire çoğaldı. Ondan kaynaklı tamamen. Ya günümüzün baktığımızda aslında biraz daha böyle şey var. Kolay yoldan para kazanmak insanlar daha kolay geldiği için bu kadar da çoğalıyor yani bu tür kişiler.
Peki bu Amazon'dan satış yapma işi kolay yoldan para kazanmak mıdır sence?
Hayır, bu bir ticaret olduğu için bir süreç aslında. 1-2 aylık bir periyotta çok nadir para kazanırsınız. Sonuç olarak bunun bir üretim süresi var, bir altyapısı var, yasal altyapısı var, gümrüğü, lojistik vesaire derken otomatik olarak zaten bu süreç böyle gidiyor aslında. Doğal olarak da biz minimum 5-6 ay civarında bir şey görüyoruz. Bu süreç bir seneye kadar gidebiliyor. Yani karlılığa geçmek, artıya geçmek, ne bileyim para kazanmak diyebiliriz aslında.
Peki burada sermayeden çok bahsettik.
Evet.
Biraz daha bu işlere girerken hani şöyle bir şey de var. Ya işte sermayesiz dropshipping yapacağım. Bunun dropshippingle farkı ne?
Şimdi biz kendi markamızı yaptığımız için doğal olarak marka tescili alacağız, bir maliyet, bir resim yapacağız, işte bir fotoğraf, grafik, video vesaire yapacağız. Bunların maliyet. Stoklu çalışacağımız için bir maliyet.
Yorum alacağız listelerimize, gerekirse müşteriye deneteceğiz. Onlardan geri dönüş yapacağız. Bunlar bu arada etik şeyler. Yani Amazon tarafından da size verilen hizmetler var yani. Ürününüzü test ettiriyorsunuz. Müşteri de size yorum atıyor. Bunların hepsi maliyet. Dropshipping'den bize ayıran kısım bu taraf. Tamamen kendimize yatırım yapmamız aslında. Sonuç olarak dropshipping'de hazır başkasının markasını daha satılmadan listeliyoruz aslında. Biz kendimize ve kendi markamıza yatırım yaptığımız için aslında biraz daha süreç uzuyor.
Başkasının markasını daha sipariş edilmeden listeliyoruz dediniz. Bu nasıl işliyor?
Evet, doğrudur. Firmadan ya da kişilerden farklı izin almadan ürünleri listeliyoruz. Yani listeliyorlar. Ben yapmıyorum dropshipping, o yüzden böyle daha şey anlattık ama izin almadan listeledikleri için sipariş geldikten sonra o firmadan, o kişiden ürünleri sipariş alıp müşteriye gönderiyorlar aslında. Buradaki birinci değer etik yok aslında. Sonuç olarak karşıdakinden bir izin almıyorsun satış yaparken. Markaya zarar verebilir. Lojistiği bilmiyorsan ürün hasar görebilir. Kargoda vesaire. Doğal olarak müşteriye gittiği için de senin markan aslında zarar görmüş oluyor gibi şeyler var aslında dropshipping'de. O yüzden çok böyle dropshipping etik olmadığı için, yasal da boyutu da olduğu için çok böyle önereceğimiz bir şey değil aslında bizim tarafımızda.
Yani mutlaka herkese diyorsunuz ki bu işi yapacaksanız kendi markanızı kurun ya da bu tarafta güvenilir üreticilerle çalışın. Belli ürünleri o üreticinin veya sizin markanızın bilgisi ve belgeleri dahilinde karşı tarafa gönderin.
Tabii sürdürülebilirlik açısından aslında biz bunu öneriyoruz. Yani sürdürülebilir bir iş modeli ilerleyen zamanlarda kendinize değer katmak isterseniz ya ilerleyen zamanlarda belki markanızı da satabilirsiniz. Hani daha uzun süreç bir periyot tutuyorsanız sürdürülebilirlik açısından kendi markanızı kurmanız. Kendiniz üretim yapmanızı demiyorum. Dışarıda üretim yaptırabilirsiniz ama kendi markanız olabilir. O yüzden de sürdürülebilirlik açısından öneriyorum abi.
Serhat, çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler için.
Rica ederim.
Programımıza da katıldığın için tekrar ayağına sağlık.
Ben çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz.